Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Sultanbeyli bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere mikrofiber temizlik markasından sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Erdem Bey bulunmakta. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
İyiyiz bizler de, çok teşekkür ederim. Uzun yıllardır farklı sektörlerde çalışma içerisinde bulundunuz. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da marka olarak ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
Erdem Özkara, 1985 Kayseri doğumluyum. 1997 yılından itibaren İstanbul'da ikamet etmekteyim. Üniversite eğitimimi İstanbul'da tamamladım. Akabinde birçok sektörde faaliyet gösterdim ve kendi işimi kurdum. Mikrofiber temizlik bez üretimi adı altında temizlik bezleri üretimi yapmaktayım. Aynı zamanda temizlik ambalaj ürünleri de satış ve toptan kanallar aracılığıyla satışını gerçekleştirmekteyim.
Temizlik denildiği zaman aklımıza gelen birçok ürünün sizler burada toptan olarak satışını gerçekleştiriyorsunuz. Tabii ki parakende tarafında da yine farklı platformlar üzerinden satış gerçekleştiren bir markayız ama biz röportajımızda ön plana çıkartmak istediğimiz nokta mikrofiber bezler. Biraz detaylandırarak paylaşabilir misiniz? Sevgili izleyenler önümüzde de görüyorlar zaten. Özelliklerinden, üretim aşamasından ve hangi kanallara ulaşıyoruz kısmından biraz detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
Ekranda da göreceğimiz üzere mikrofiber bez üretimini ülkemizde özellikle çok yaygın olmayan %80 polyester ve %20 polyamid karışımlı ürünler üzerinden temizlik bezi üretimi yapmaktayız. 2018 yılından itibaren de kendi markam adına faaliyet göstermekteyim. EMR Mikrofiber Bez olarak. Ve tüm üretim kanalı, kendi markam ve aynı zamanda farklı dağıtım kanalları aracılığıyla, aynı zamanda farklı online satış kanalları aracılığıyla perakende satışları gerçekleştirmekteyim.
Çok teşekkür ediyorum sizlere ve ekibinize başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Sultanbeyli'nden sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.